Kırım Kilisesi açıldığında Sultan Abdülmecit vefat edeli 7 yıl olmuştu ve tahtta Abdülaziz oturuyordu. İngiltere'de ise Kraliçe Victoria'nın dönemi yaşanıyordu. Kraliçe Victoria, Osmanlı Padişahı Abdülaziz'e Londra'da yeni yollara çıkmaya başlayan bir otomobil hediye etti. Ancak İstanbul'a gelen ilk otomobil, Şeyhülislam'ın verdiği şeytan işidir fetvası üzerine Sarayburnu'ndan denize atılarak imha edildi. Bunun bir iftira olduğunu Türk tarihini bilmeyen ve sevmeyen bir grup boş beleş insanın söylediklerini hatırlatmakta fayda var. Gerçekte olayın aslı ise bambaşkaydı. Sultan Abdülaziz, Tanzimat'ın modernleşme hareketlerini benimseyen ve çağının çok ötesinde işler yapan bir padişahtı. Modern dünyaya ayak uydurma konusunda seleflerinden farklıydı. Sultan Abdülaziz, Dersaadet Tramvay Şirketi'ni kurarak 31 Temmuz 1871 tarihinde İstanbul'da ilk tramvay hattını hizmete sundu. İlk sefer Azapkapı ile Beşiktaş arasında yapılmış ve kısa süre içinde hat sayısı artmaya başlamıştır. Ucuz olması sayesinde atlı tramvaylar büyük ilgi görmüş, hatta oturacak yer kalmadığı için çift katlı tramvaylar devreye girmiştir. Bunların dışında Londra'dan sonra dünyanın en eski ikinci metrosu olan tünel de hizmete girmiştir. Ayrıca 1870-1871 yıllarında İstanbul'daki ulaşım alanında önemli gelişmeler yaşanmıştır. Örneğin banliyö tren seferleri 5 Ocak 1871'de Yedikule ile Küçükçekmece arasında başlamış, ancak hattın Sirkeci'ye kadar uzatılması gerektiğinde bazı kesimler trenin Sarayburnu bölgesinden geçmesine karşı çıkmıştır. Sultan Abdülaziz ise çok kararlıydı ve tarihe geçen şu sözünü söylemiştir: "Memleketime tren yolu yapılsın da isterse kalbimden geçsin, razıyım." Ve Sultan Abdülaziz'in bu kararlı tavrı sayesinde tren yolu ile tramvay yolları birleşmiştir. İşte bugün Kabataş'tan tramvaya binip Sirkeci'ye gidip oradan Marmaray'a bindiğimiz o hattın temeli atılmıştır. Sultan Abdülaziz'in dönemi uzun mesafeleri daha kolay hale getiren ulaşım ağlarının kurulduğu bir dönemdir. Ayrıca deniz yolu ulaşımında da önemli bir gelişme yaşanmıştır. İstanbul'da çizimleri yapılan ve İngiltere'de inşa edilen 450 beygir gücündeki yandan çarklı arabalı vapur Suhulet, Boğaz sularında çalışmaya başlamış ve dünyada bilinen ilk arabalı vapur olma özelliğine sahipti. Sultan Abdülaziz aynı zamanda Avrupa seyahatine çıkan ilk padişahtır. Bu seyahat sıradan bir gezi değil, bilim ve teknoloji merakı ile yapılmış bir gelişim arzusuydu. İstanbul'dan gemiye binen Sultan 8 gün sonra Marsilya'ya varmış ve 10 gün boyunca Fransa'da misafir olmuştur. Ardından İngiltere'ye geçmiş, Kraliçe Victoria tarafından Buckingham Sarayı'nda kabul edilmiştir. Sultan Abdülaziz burada resmi temaslarda bulunmuş, posta işletmeleri ve bankaları incelemişti.
En çok etkileyen şey ise gezdiği tersaneler olmuştu. Burada gördüğü zırhlı donanma ve bu gemilerin silahları sultanı derinden etkilemişti. İstanbul'a döndüğünde tersaneleri yenileyerek zırhlı ve silahlı gemiler üretmeye başlamıştır. Kocaeli'de üretilen Muzaffer Korveti, Ertuğrul ve Selimiye fırkateynlerinin de dahil olduğu 15 büyük gemi yapılmıştır. Sultan Abdülaziz'in gayesi muasır medeniyetler seviyesini yakalamak ve bu hedefi Cumhuriyet'in kuruluşundan çok daha önce başlatmaktı. Peki bu iftiranın kaynağı neydi? Kısaca anlatmak gerekirse, resmi kayıtlara ve devlet nezdinde otomobile verilen isim Zatül Hareke olarak kabul edilmişti. Fakat bu araçlar o kadar gürültülü ve tehlikeli gidiyordu ki insanlar ve atlar korkuyor, etraf tam bir kaosa dönüşüyordu. İstanbul'un yolları araç sürmeye uygun değildi. Halk her sesini duyduğunda ya da aracın geçtiğini gördüğünde atlarını sakinleştirmeye çalışıyor ve aracın arkasından küfürler savuruyorlardı. Aslında Zatülhareke çok öncesinden itibaren İstanbul sokaklarında görülmeye başlanmıştı. Ancak 1905 yılında yaşanan bazı hadiseler kullanımının azalmasına ve ihracatının yasaklanmasına sebep olmuştu. Bu kararın arkasında ise Sultanabdülhamit vardı. Sultanabdülhamit tahta çıktığında 93 Harbi, Ali Suavi'nin darbe girişimi ve Mithat Paşa'nın kendisine karşı yürüttüğü komplolarla sarsılmıştı. Bu gelişmeler onu şüphe sarmalına sürükleyen olaylardı. Ancak 1905 yılında Sultan Abdülhamid'e yönelik yapılan suikast girişimi onu çok daha radikal kararlar almaya sevk etmişti. Sultanabdülhamit 21 Temmuz 1905'te Cuma namazını kılmak üzere resmi bir törenle Yıldız Camii'ne gitmişti. Namazın ardından at arabasına gitmeden önce Şeyhülislam Cemaleddin Efendi ile kısa bir sohbet etmişti. Sohbeti bitirip arabasına yöneleceği sırada ise İstanbul'da eşi benzeri görülmemiş bir patlama meydana geldi. Sultan Abdülhamid'in kullandığı at arabasına Ermeni komitacılar tarafından saat ayarlı bir bomba yerleştirilmişti. Bu bombanın infilak etmesi sonucu 28 kişi hayatını kaybetmiş, 54 kişi de yaralanmıştı. Bu suikast için dünyaca ünlü anarşist Belçikalı Joris dahi İstanbul'a gelmiş ve operasyona katılmıştı. Ancak Sultanabdülhamit yalnızca bir dakikadan daha kısa bir süreyi oyalanarak 100 kiloluk tahrip gücüne sahip bombanın hedefi olmaktan kurtulmuştu. Görgü tanıkları arabayı taşıyan atların dahi havada süzüldüğüne şahit olduklarını belirtmişlerdi. Bu olayın ardından Sultanabdülhamit İstanbul'da her türlü at arabasının kullanımına büyük tedbirler getirtmiş ve Zatülhareke ve benzeri tüm vasıtaların kullanımını kesin bir şekilde yasaklamıştı. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.